Öğrenen Koç kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar.
Hoş geldiniz sevgili öğrenciler.
Yine güzel bir videoda birlikteyiz değerli arkadaşlar. Bu videomuzda
E, Ülkemizin genel olarak güncel sorunlarından, işte e, virüsten falan bahsedeceğiz birazcık.
evet dünyadaki olan olaylardan da bahsedeceğiz.
Hı hı.
Çok doğal çekimler yapıyoruz bildiğiniz üzere. Çayımızı aldık, e, Berfincimle hazırlandık. Hem moral motivasyon da versin diye sizlere. Ders çalışmanızı aksatmadan e, dikkatlice çalışmanızı istiyoruz.
Hem
E,
Hem evden çıkmıyoruz, kendimize e, böyle bir zaman verdik, kendimizle ilgileneceğimiz, biraz hayatımıza yöneleceğimiz günler. Hem e, çevrenin sağlığı için, ülkenin sağlığı için ya da tanıdığımız hani e, şu an için gençlerde herhangi bir bulaşma ya da hani öldürücü bir etkisi yok deniliyor ama yine de gençler olarak da e, kendi sağlığımızı, hem kendi sağlığımızı hem yaşlıların sağlığını düşünerek hareket ediyoruz. Evlerde kalıyoruz. E, bu zaman zarfı içerisinde işte müzik, resim, işte ders çalışmak, e, sosyal medya gibi takılıyoruz böyle.
evet.
Biz de size bugün böyle çekelim dedik.
Evet. Evet, kitabımı okumayı da dahil edelim değerli arkadaşlar.
Evet.
Mutlaka güzel güzel kitaplarınızı okuyun. Güzel bir e, T V programı izleyebilirsiniz. Güzel bir dizi izleyebilirsiniz. Filmleri izleyebilirsiniz. Ödül almış filmleri izleyebilirsiniz. Yani bir de Berfin'cim şu var, ailenizle geçirebileceğiniz güzel bir vakit yaratabilirsiniz. E, birbirinizin gözlerinin içine bakın. Annelerinizin, babalarınızın, kardeşlerinizin tanımaya çalışın birbirinizi. Ee, bu koşuşturma içerisinde insanlar birbirlerinden sosyal anlamda da çok uzaklaştı, kalben de çok uzaklaştı. Ee, ne güzeldir insanın birbirine değer vermesi, ne güzeldir e, güzel gönüllü olmak, hatırsayar olmak, ne güzel şeylerdir değil mi? Kendimizden olmayan insanların acılarına üzülebilmek, bizi insan yapan değerlerimizi bir kere daha anlayabilmeyi, bunu idrak edebilmeyi Rabbim nasip etsin hepimize. Bizler de e, keza hani bu yaşımızdayız. Allah ömür verirse, bugünden yarına çıkmaya senedimizin olmadığı bir dünyada, Rabbim ömür verirse, yaşayabilirsek güzel şeyler yapabilmek. Çünkü bu dünyadan hiçbir şey götürmeyeceğiz değerli arkadaşlar. O yüzden e, şunu unutmayın. Psikolojinizi, ülke bu kadar karışık, eyvah her şey bu kadar e, zor bir durumdayken e, hani ders çalışılır mı diye düşünmeyin değerli arkadaşlar. doksan yaşındaki bir insan yarın öleceğini de bilse ağaç diksin.
Evet.
Kendisi yemezse torunlarına bırakır. Ders çalışın. Bugün bu sınav olmazsa ya da sınavla da alakalı değil. Kültürünüzü geliştirmek, dünya insanı olabilmek, kendinizden yola çıkarak insanları tanıdıktan sonra dünya insanlarını tanıyabilmek değerli arkadaşlar. Bir ülkede yaşanılan bir problem hepimizin sorunu değil mi?
Hı hı. Yani hepimizin sorunu. Dünyada yaşanan olaylar da hepimizin sorunu. Ee, bir, mesela şu an için konuşursak Çin'de ç- ortaya çıkmış bir virüs. İlk çıktığında çoğu insan tanıyorum. Hani Çin'in sorunu dediler. Ama şu anda bizim ülkemizde de hatta Çin'den daha fazla İtalya'da can aldı mesela. Yani e, bu çok yani dünyanın bir tarafında olan bir şey bütün dünyayı etkiliyor. Ya da Avustralya'nın yangınları bir ekosistemi etkiliyor. E, bir doğa etkiliyor. Yani hani sadece senin ülkende olan bir şey seni etkilemez. Senin ülkende olan şey bütün insanları etkiler. Çünkü hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz öncelikle. Ya da buzulların erimesi, küresel ısınma, yani herkesin sorunu. Bu dünyada yaşayan herkesin sorunu, gelecek nesillerin sorunu, şu an sorunumuz görülmesi gerekiyor.
Hepimiz aynı gemideyiz.
Evet.
Bu gemide e, taşlara çarpabiliriz, kayalıklara çarpabiliriz, buzdağına çarpabiliriz. Bu gemiyi açık e, limanlarda, açık denizlerde yüzdürebiliriz. Biz dünya insanları birbirimizin elinden tutacağız. Eğer bizde bir fazla bir şeyimiz var ise bunu paylaşacağız. Sevgimizi paylaşacağız, iyi niyetimizi paylaşacağız. Yeniden bir dünya kuracağız. Ee, çocuklarımıza sevgiden, insanlıktan, edep ve ahlaktan yana, güzelliklerden yana. Daha iyisini yapmak için çalışacağız. Bakın ekonomiler gerçekten zor durumda. Bizler gönlümüzü ortaya koyarak, emeğimizi, ekmeğimizi ortaya koyarak güzel şeyler yapmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bunun için mücadele edeceğiz. Hepimizi tekrardan dünya insanı olabilmeye davet ediyorum. Berfin'cim söylemek istediğin e, herhangi sözlerin varsa alalım.
Yani herkesin kendisine öncelikle dikkat etmesini ve e, gerçekten evde kalmanın çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz mesela şu an evdeyiz. E, yani canım sıkıldı dışarı çıkayım ya da hadi şuraya gideyim çıkayım. Hala insanlar durumun ciddiyetinde değiller ve e, bilmeyen yaşlılar da ben bilmediklerini düşünüyorum. Bazıları da bilerek yapıyor. Orasına ben bir şey diyemiyorum ama hani bilmeyen yaşlılarımızı da uyarmak gerekiyor. Yani şöyle yapın, şunu yapar, yapmanız gerekiyor. Çünkü çok kulaktan dolma bilgiler var ve e, çoğu da doğru değil aslında. Resmi kaynakların yaptığı açıklamalar çok önemli.
Ee, böyle diyorum.
Bilim kaynaklarını, bilim kaynaklarını takip edin değerli arkadaşlar.
Evet.
Ee, Bilim insanlarına kulak verin. Atatürk'ümüzün dediği gibi e, eğer bir gün ben bilimle çelişecek bir söz söylersem mutlaka bilimi din, evet bilimi seçin.
Hı hı. Bilimi seçin.
O yüzden değerli arkadaşlar evlerinize konuk olduk. E, Sıcacık gönüllerinize konuk olduk. Bizleri misafir olarak kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok doğal çekimler yapıyoruz. Doğal ortamlarda çekim yapıyoruz. Ee, en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Sizden e, bu süre zarfında tabii ki çekime ara verdik. Ee, üzüntülüydük. Sizler de üzüntülüydünüz.
Hı hı.
Birazcık kendimizi toparladık. Sizler için güzel hazırlandık. Karşınıza geçtik. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah nasip ederse. Bundan sonraki süreçte de tekrar görüşmeye devam edeceğiz. Şimdilik biz müsaadenizi isteyelim.
Öğrenen Koç'tan iyi akşamlar.
Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı.
unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar. Daha iyi bir dünyada
Daha iyi ülkemizde.
tekrardan görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.